Günaydın herkese. Berlin'deyiz şu an. Saat yediyi on geçiyor sabah. Hava aydınlanmadı henüz. Flixbus'la Prag'a geçeceğiz. İki katlı bir otobüsten bilet aldık. Kişi başı gidiş dönüş, Berlin'e geri dönüşüyle beraber beş yüz Türk lirası verdik. İnternet sitesinde Türkçeydi. Her şey, fiyatlar da öyleydi. Devamında görüşürüz. Sana kalsa sen Kamil Koç bekleyecektin burada. Aha geldi bizim aslan deli oğlan.
Şu an Dresden'de durduk. Buradan yolcu alıyorlar. Aslında biz buraya da gelmek istemiştik. Önce buraya gelip buradan Prag'a geçelim istemiştik. Ama sonra karar değiştirdik. Önce bu çok pis. O yüzden hiçbir şey çekemiyorum doğru düzgün. Bu arada otobüste aşağıda tuvalet falan da var. O yüzden çok rahat. Şimdi buradan devam ediyoruz.
Şu anda Prag'a indik arkadaşlar. Flixbus'ta geldik, yaklaşık dört buçuk saat sürdü. Biraz yorucuydu. Bir de otobüs iki katlı ama camı pis olduğu için hiçbir şey göremedik. Prag'da tren istasyonunda indik. Müthiş bir bina var. Burası da tren istasyonunun bir parçası herhalde. Prag'la alakalı verebileceğim ilk iki bilgi. Birincisi çok ucuz bir şehir oldu. İkincisi de Hitler'in bile bombalamaya kıyamadığı bir şehirmiş burası. Bu arada Flixbus'tan bilet alırken sakın Kamil Koç'tan aldığınızı zannetmeyin. Yeşim Kamil Koç'tan bilet aldık zannedip
Aldık ama.
Kamil Koç otobüsüne bineceğiz. Hayır, Flixbus yazmayacak diyor. Çek Cumhuriyeti'nde kendi para birimlerini kullanıyorlar. Krona mı, koruna mı, kron mu öyle bir şey kullanıyorlar. Biz de tam öğrenemedik adını. Şimdi gideceğiz e, Change Office'e. Oradan parayı değiştireceğiz ama burada yaşayan bir arkadaşımız bizi uyardı. Dedi ki yüzde sıfır komisyon yazarlar her yerde. İnanmayın çünkü gerçekten ciddi para kesiyorlar. Güvendeki tanıdık bir yer varmış. Oraya yönlendirdi. Şimdi para değiştirmeye oraya gidiyoruz. Şimdi bu bahsettiğim döviz bürosundan para çevirdik ve yüz euro verdik. yüz euronun karşılığında bize iki bin beş yüz kırk ee, ne olduğunu ismini bilmediğimiz bir para verdi. Bilmiyoruz ismini ama buranın kendi parası. Bayağı ciddi bir paramız oldu. Türk lirasından çevirmeye kalkarsanız aradaki fark çok ciddi bu arada. O yüzden eurodan çevirmek daha mantıklı.
Hava çok soğuk. Yemek yiyeceğimiz yere geldik. Müthiş gözüküyor binası dışarıdan. İnanılmaz gözüküyor. İnternette de puanları çok iyiymiş. Bakalım gidip deneyeceğiz. İçeri girdik, oturduk ve oturur oturmaz bize böyle bira getirdiler. Ve vermek zorundalar galiba, değil mi? Öyle bir şey oluyor.
Bence öyle.
Bayağı bildiğin mecbur kıldılar ve dark bira içmek zorundayız şu an yani.
Verdi. Alkol almıyorum ben. Biri oldu bilmiyorum.
Anlamadık yani, direkt dark birayı verdiler ve adisyon getirip direkt yazdılar.
Ama tüm masalarda. Ama bir şey söyleyeceğim. Bütün masalarda var.
Hepsinde var. Bütün masalarda aynı biradan var. Buranın da adeti buymuş.
Yo, sarı olanlar var. Üçgen gelen herkes ondan yiyor.
Ben gulaş siparişi verdim. Gulaş buranın kendi özel yemeğiymiş.
Şurada peyniri
iki yüz otuz dokuz kron, krono, korono, hala bulamadık doğru adını. dokuz euroya falan geliyor yaklaşık.
Ama bu ikisi beraber söylenmesi gereken iki şeymiş.
Hmm.
Birbirini tamamlıyor. Evet. Sos bununla gidiyor. Sos çok güzel.
Fena değil ama çok da bayıldım, hani bir daha yerim diyebileceğim bir şey değil bu.
Bence en kötü masadaki şey
Bu arada biz ülkemizde her şey çok iyi olsun falan diye yapıyoruz. Adamların adisyonuna bak. Adam bir kağıda sadece çizdi. Şunlar biralar. Şimdi çıktık yemek yediğimiz yerden ama çok da memnun kaldığımızı söyleyemeyeceğim. Çünkü çok lezzetli değildi her şeyi. Bir de biraz pahalı gibi geldi. Servis parası yazmışlar. Onları da adisyona bira olarak girmişler. Biz onun üzerine de bahşiş bıraktık. Sonra gidip sorduğumuzda bunlar ne diye bira dediler. Ama biz bunları içmedik dediğimizde servis parası dediler. O yüzden buranın adını yazacağım neresi olduğunu. Buraya gelmeyin. Başka yere gidin. İnternette bayağı puanı yüksek. <laughs> Ne yapıyor?
Gülmeyin oğlum, bak şu gelecek. Ne oldu?
Aha.
Ne oldu abi?
<laughs> Adam haklı çıktı.
Ne oldu abi?
Ne o? Tulumba.
Tulumba abi. sessanta corone di servizio. Cioè, tulumba abi.
<laughs>
Gülüyordunuz, ne oldu?
Nehir bayağı güzel, upuzun. Üzerinde de iki tane köprü var bizim burada gördüğümüz. Ama asıl meşhur olan köprü şuymuş. Oraya doğru gidiyoruz. İnanılmaz tramvay var. Her yeri tramvayla gidiyorlar. Ve tramvayların üzerinde deli gibi farklı numaralar var. Arka arkaya metrobüs gibiler böyle. En çok dikkat ettiğim şey binalar. Binalar daha otobüsle şehrin dışından girdiğimiz anda kendini fark ettiriyor. Çok güzel yapıları var ya. Şunlara bak. İnanılmaz. Nasıl korumuşlar? İşte o demek ki hurafe değil ya. Hitler'in bile bombalamaya kıyamadığı şehir.
Bu köprü buranın en eski yapılarından bir tanesiymiş. Şehrin simgesi diyorlar burası için. Charles Köprüsü de diyorlar. Türkler de Karl Köprüsü diyor. Karl Köprüsü bu nehir, nehir üzerine yapılan ilk köprülerden bir tanesiymiş. O yüzden çok önemliymiş. Zaten tamamen yaya trafiğine çevirmişler. Hiçbir şekilde araç geçmiyor. Çok ilginç bir dilenme şekli olsa gerek. Yatıp yalvarıyor. Şu an Saat Kulesi var burada. Çok meşhur bir yermiş. Buranın Saat Kulesi meydanındayız ve burada bu meydanda sürekli insanlar idam edilmiş. Arka tarafta çok güzel bir kilise var ve çeşitli binalar var. Ama ben özellikle şu arkamdaki binaya bayıldım. Harry Potter'ın şatosu gibi inanılmaz güzel gözüküyor. Birazdan da saat başı gelecek. Saat başı geldiğinde burada bir atraksiyon oluyormuş. Ne olduğunu beraber göreceğiz. Bu saat kulesi bin dört yüz on yılında yapılmış. Yani o yılda yapılmış bir şeyi böyle korumak inanılmaz, müthiş. Evet. Yani o kadar bekleyecek bir şey yoktu ama bu heykellerin hepsinin bir anlamı var demek ki yani.
Şey ya, yok yedi gün
yedi gün anlamı. Dört, dört. <laughs> Yani bu kadar bir gösteri için burada bu kadar uzun süre beklemek, yani beklemesek de olur ama gelmişken görelim dedik.
Asla değil.
Bu heykellerin hepsi bir şeyi sembolize ediyormuş. Hepsinin bir anlamı varmış. Kıskançlık, ölüm gibi. Onları da öğrenenler varsa alta yazabilir. Ben de eğer bulursam altyazı olarak yazacağım. Arkadaşlar şu an seks müzesine geldik. İçeri giriş paralı ama girişteki yerde böyle bir şeyler var, onlara bakabiliyorsunuz. Bayağı ilginç şeyler var, satılıyor da. Alo.
Şu ne peki?
Çok ilginç ya, penis kıyafeti. Kumar bağımlıları için büyük hizmet. Memory card diye bir şey yapmışlar arkadaşlar. Aa, zar var. Atıyorsun, şansınıza ne gelirse.
Beni anladı abi.
Sex bomb, sex bomb, you're a sex bomb.
Beni anladı abi. Bunu çektin değil mi abi? Bak yanlış olmasın.
Evet.
Beni nasıl anladı gördün mü?
Arkadaşlar sizler için deniyorum. Ne çıkacak? Deniyorum. Ne çıktı?
Burning.
Oo, fenayım, çok fenayım arkadaşlar. Levent seni çözdü.
Abi direkt anladı beni, yemin ediyorum.
Yeminle çözdü. Abi ağırlıktan demek ki, ağırlıktan. Dışarıda bunlar varsa içeride neler vardır hiç bilmiyorum. İçeri giriş on euroymuş. iki yüz elli koruno, krono ondan işte. iki yüz elli ondan veriyorsunuz. Dışarıda bunlar varsa içerisi çok fenadır. Video çekmeye falan her şeyde müsaade ediyorlar. Gayet keyifli bir yer. Ve seksi bu kadar normalleştirmeleri ki olması gereken güzel bir şey.